Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz kanalıma. Bugün BİM alışverişi yaptım. Kırtasiye ürünleri gelmiş. Onları size göstermek istedim. Çok güzeldi, çok hesaplıydı bence. Çocuklara bayağı bir aldım. Orası çok kalabalık olduğu için seslendiremedim. Ama bayağı bir güzeldi ama çok kalabalıktı. Sabah dokuzda bunun için erkenden gittim. Bu etiketler güzeldi ama unutmuşsun maalesef. Alacaktım. Evet, bunu da çok beğendim ama bir türlü şeyini görememiştim. Fiyatını. Tükenmez kalemler dörtlü on beş milyondu. Bunlar da dokuz buçuktu. Hiçbirinin fiyatı neredeyse yoktu. Karıştırmışlar daha doğrusu, yok değil de. Küçük defterler on iki buçuktu. Etiketlerini de çektim gerçi ama bunlar otuz beş T L'ydi. Bu çok iyiydi. Bundan aldım. İçinde bayağı bir oluyor. Bu defterler de hesaplı iyiydi. on dört buçuktu. Oğluma hep bunlardan aldım. Bunlar nedense bana küçük ve pahalı geldi. Bunu çok beğenmiştim. Geldim gittim. Aldım zannediyordum ama almamışsın. Hoşuma gitmişti. Bu resim defterleri on beş buçuk. Hayret ettim. Kırtasiyelerde kırk elli milyon aynısı. Onun için aldım hemen resim defteri. Kalemlik de yüz T L'ydi. Bıraktım. Oğlum için almıştım. Kızım öyle şeyleri istemiyor. Oğluma da bunu almıştım. Sonradan da vazgeçtim. Bunlar hoşuma gitti. Keçeli kalem. Ama oğlumun olduğu için kızımın da oğlumun da almıştım indirimden. Geri bıraktım.
Çıt çıtlı dosyaydı bunlar da. on iki T L'ydi. Oyun hamuru dörtlü otuz iki buçuk. Bu defterlerin hiçbirinin fiyatı yazmıyordu. Evet işte bu dosya, poşet dosya içinde yüz tane vardı. E, yirmi dokuz buçuk altında da yazıyor. yüz adet var içinde. Bu boyalar, kalemler bayağı bir hesaplıydı ama ben daha önce kullandım. Oğluma aldım, daha doğrusu kullandık. Sürekli ucu kırılıyor. İyi değildi yani. Ama bu fosforlu kalemleri falan çok güzeldi. Fosforlu kalemlerden aldım. Keçeli kalemler altılı galiba. Hayır, beşli olandan aldım. Onlar iyi çıkmıştı çünkü geçen sene. Evet. Bu çok hoşuma gitti. Pa- pastel boya çevirmeli. Ama oğlumun olduğu için almadım. Burada da e, Faber-Castell'in ürünleri vardı. Bunlar onun öbür taraftan daha pahalıydı. Buradan da alacağım yoktu, almadım. Aslında bant alacaktım. Bantı da göremedim. Bu çok hoşuma gitti. Tuvalet eğitimi cırtlı. Cırt cırtlı. Ama oğluma daha çok erken diye vazgeçtim. Bunlar çok hoşuma gitti. Bir, bir bayan hatta kızına zorla aldı. O kadar çok hoşuma gitti ki kız diyor, anne ben istemiyorum, sevmiyorum diyor. Hayır diyor, ben alacağım sana kızım diyor.
Bu sözlükler de on beş T L'ydi. Bunlar çok sağlam oluyor. Onun için oğluma hep bunlardan aldım. on sekiz buçuk. Çok iyiydi. Telli almadım. Kızıma telli aldım. Böyle dörtlü beşli kapaklı oluyor ya. Ben onlardan aldım. Onlar bayağı bir iyiydi. Kızıma aldım ondan. Bu dosyalar dört buçuk T L'ydi. Dosyaların fiyatı yazmıyordu gösterdiğim diğerlerini. Bu kalemlikler de güzeldi aslında. Ama bana kullanışsız geldi. Yani çabuk kırılabilir diye almadım. Küçük not defterleri sekiz buçuktu. Bunu aldım, astronotlu olanı oğluma. Bunlar kırk iki buçuk. Bu on yedi buçuk. Kırtasiyeye göre baya baya uygundu. Ben yani fazla fazla aldım biraz defterlerden falan. Bu not defterlerini de çok sevdim. Bunlardan da kızıma aldım. yirmi dört buçuktu. Kızıma aldım hemen. Çok beğendi. Evet, bundan aldım. Çok güzel. Bu cetvel takımı da iyiydi aslında ama evde olduğu için ben almadım. Yedi buçuktu. Bu astronotlu hem silgi hem açacak. O da yirmi iki buçuk. Hepsini böyle e, etiketleriyle çekmek istedim. Etiketleriyle çekmeye çalıştım. İnşallah yararlı olmuştur size. Burada da çantalar vardı.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak isterseniz abone olun lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bim aktüellere bakmayı unutmayın lütfen. Çünkü gerçekten de çok hesaplı bence. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.